on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Bundan yüz üç sene önce Samsun'a ayak basarak Kurtuluş Savaşı için ilk ateşi yakan, Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti için ilk adımı atan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da saygıyla analım. Umuyorum ki on dokuz Mayıs'ları hak ettiği gibi değerini bilerek coşkuyla kutlayacağımız günler yakındadır. Şimdi on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki bugün ve iki gün sonra yirmi bir Mayıs'ta İsmail Kartal Fenerbahçe'nin hocası olarak son maçına çıkacak. Ve takım tatile ayrılacak, tatile çıkacak. Bu çok uzun bir tatil olmayacak bu defa. üç haftalık bir tatil sadece. Çünkü benim duyduğum şu, futbolculara tebliğ edilen on iki Haziran'da burada olacaksınız, top başı yapıyoruz, sezonu açacağız denmiş. Şimdi sezonu erken açıyoruz çünkü Süper Lig erken başlıyor biliyorsunuz. Arap zenginlerin keyfi olsun diye kışın ortasında Dünya Kupası oynayacağız bu sene. Süper Lig erken başlıyor. E bunun ötesinde Fenerbahçe Avrupa mesaisine erken başlayacak. Yani on dokuz Temmuz ya da yirmi Temmuz'da ilk maçımızı oynuyoruz. Yanılmıyorsam şu anki durumda işte Dinamo Kiev, Apoel veya Midtjylland takımlarından biriyle on dokuz ya da yirmi Temmuz'da ilk maçımıza çıkacağız. Şimdi üç hafta sonra sezonu açacak takım ve hocamız belli değil. Şimdi belki söylenenler doğrudur. Bir iki gün içerisinde, belki siz bu videoyu izlerken, belki işte son maçımızı oynadıktan sonra Jorge Jesus açıklanır resmen. Bilmiyorum, inanın bilmiyorum. Hani çünkü neye inanacağımızı şaşırmış durumdayım artık ben de. Ee, çok inandığım, çok güvendiğim, işte kulüpten bilgi alan, kulübe yakın, yönetime yakın, başkana yakın çevrelerden duyduklarımız falan. Ya bundan bir ay önce, iki ay önce Löw bitti diyorlardı. Löw kesin bitti. Löw bu defa tamam bitti. İmza atılmış, bitmiş, geliyormuş önümüzdeki hafta falan diye anlatıyorlardı. Aynı isimlerden şimdi haftalardır Jorge Jesus bitti, bitiyor, eli kulağında, gelmek üzere, önümüzdeki hafta geliyor falan diye dinleyip duruyoruz haftalardır. Şimdi ta- takım ikincilik mücadelesinde o yüzden açıklanmıyor deyip buna inananlar vardı. İşte İsmail Kartal'ın dikkati dağılmasın, takımın dikkati dağılmasın, konsantrasyon bozulmasın. Bunun için açıklamıyor başkan diyorlardı. Şimdi başkanımızın bu kadar ince düşünen bir adam olmadığını defalarca gördük halbuki. Yani kimse çıkıp da demiyor ki ya arkadaş bak Nisan ayında bu başkan Kıbrıs'ta kalkıp da işte ya Türkiye'de üç dört hafta iyi futbol oynayınca hemen hoca kalsın, dışarıdan birini getirmeye ne gerek var diyorlar falan deyip de İsmail Kartal'ı gömmedi mi? Muhakkak ve muhakkak A klas bir hoca yurt dışından yabancı bir hoca getireceğim demedi mi? Nisan ayında ya, Nisan ayında yani. Daha hani bu takım istim üzerindeyken, ikincilik mücadelesi verirken falan. Şimdi o gün o açıklamaları yapan adamın Mayıs ayı içerisinde ay Jesus bitti ama açıklamayalım, birkaç hafta daha bekleyelim, işte İsmail Kartal'ın morali bozulmasın falan diyeceğine inanmamızı beklediler mesela. Bak çok açık net söyleyeyim. Hoca daha hala da açıklanmadıysa eğer bugün itibariyle bunun sadece tek bir izahatı vardır. O tek izahat de şudur. Henüz hiçbir hocayla açı-, anlaşılmadı. Bu kadar net. Anlaşılmış olsa açıklanırdı. Yani. Ve bu kardeşiniz, bu abiniz Ocak ayında, Aralık sonunda sizlere diyordu biz Mayıs'ın sonunda hala daha hoca arıyor oluruz diye. Ha işte geldiğimiz nokta bu. Löw kesin olmaz diyordum. Geldiğimiz nokta bu. Şimdi artık bugün itibariyle ben işte o hoca mı olsun, Löw mü olsun, Jesus mu olsun, İsmail Kartal mı, işte hangisi daha iyi hoca, Bjelica mı falan. Şimdi bu tartışmalardan Geçtim artık bunları. Yani inanın hiç umurumda değil bak. Hiç umurumda değil kimin geleceği, hangisinin daha iyi hoca olduğu falan. Çünkü bak neticede oynadığımız lig Türkiye Süper Ligi arkadaş. Atla deve değil. Yani kimse kusura bakmasın. Bak bu ligde e, Okan Buruk şampiyon oldu. Bu ligde Sergen Yalçın şampiyon oldu. Ya bu ligde Ertuğrul Sağlam şampiyon oldu ya. Yani daha ötesi yok. Hani İsmail Kartal da şampiyon olur. Olurdu. Veya işte Vitor Pereira da şampiyon olurdu bu ligde. Jorge Jesus haydi haydi şampiyon olur. Fazla gelir bu lige. Ama yani doğru şartlar sağlanırsa, doğru işler yapılırsa şampiyon olur bu isimler, değil mi? Kim şampiyon olmaz biliyor musun? Sezon açmasına haftalar kala hala da hocası belli olmayan, transferleri belli olmayan, kim gelecek kim gidecek hiç belli olmayan, herkesin huzursuz olduğu, herkesin mutsuz olduğu kulüp şampiyon olamaz ligde. Şimdi iki hafta önce herkes Jesus'un başarılarından, kupalarından, işte oynattığı futboldan, taktiğinden, memesinden falan bahsederken ya kimse Benfica taraftarının ve Portekiz medyasının, Portekiz sosyal medyasının Jesus'un bu son Benfica dönemi hakkında neler konuştuğundan bahsetmiyor arkadaş deyip merak edip araştırıp bir video yapmıştım size. O videoyu merak eden şuradan izleyebilir. Yeniden Jesus hakkında neler konuşuyor Benficalılar diye. Bugün de benzer bir şey yapmak istiyorum. Kısa bir video olacak. Herkes işte gelecek e, hocaya, gelecek oyuncular falan odaklanmış durumda. Kimse kapının içindekileri, içeridekileri, mevcut durumu, kulüpte ne oluyor, ne bitiyor, oyuncular şu anda mevcut elimizde olan Fenerbahçe forması giyen oyuncular ne düşünüyor, ne konuşuyor, buna bakan yok. Biraz ona bakmak istedim bu videoda. Bu videoyu yapmak için de biraz bekledim açıkçası. Yani lig bitsin, sıralamalar belli olsun. Ba- yani konuşmayayım şimdi bunları maçlar oynanıyorken falan diye bekledim. Çünkü hani geçtiğimiz üç dört haftaya yayılan bir konu aslında bu. Geçtiğimiz üç dört hafta içerisinde kimi direkt birinci ağız, işte kimi falanca ile yemek yedim, filanca ile görüştüm falan diye anlatan ikinci ağızlardan, kimi işte tamamen dedikodu. Hani falanca filancaya demiş ki falan diye böyle işte kulağıma bir sürü hikaye geldi, bir sürü şey dinledim. Bunlardan aklıma yatmayanları eledim, çok abartı olanları eledim, sakıncalı bulduklarımı eledim, söylemiyorum şimdilik en azından. Ee, birkaç kişiden birden en azından benzer şekilde duyduğum ufak tefek bir iki noktadan bahsetmek istiyorum size. Kulüpten duyduğum, hani insider deniyor ya, bilgilerden bahsetmek istiyorum, onu da aktarmak istiyorum size. Öncelikle olumlu şeylerden bahsedeyim. Arda Güler'den bahsederek başlayayım mesela. Herkes Arda Güler'i çok seviyor eğer rol yapmıyorlarsa. Hani herkes Arda Güler'in işte öncelikle yeteneğinden, potansiyelinden, becerilerinden falan bahsediyor tahmin edeceğiniz gibi. İşte daha önce oynadığı bilmem ne takımındaki sonradan süperstar olan falancaya benzetenler var falan. Hani Arda'da da ondaki ışığı görüyorum işte o da süperstar olacak diye anlatanlar var böyle hevesle. Ee, kendini sürekli geliştirmeye çalışmasından, geliştirmesinden bahsedenler var. Oyun görüşünden bahsedenler var. Ayaklarının işte becerisinden, bileklerinden bahsedenler var. Top hakimiyetinden, e, liderlik yeteneğinden bahsedenler var. Daha on yedi yaşında bir adamdan bahsediyoruz. Ama hani bunlar aşağı yukarı zaten duyduğumuz, bildiğimiz şeylerdi. Tahmin ettiğimiz şeylerdi. Benim için daha değerlisi, çok sevindim bunları duymaktan dolayı. Arda'nın karakterinden bahsediyor herkes. Ne kadar düzgün, ne kadar efendi, ne kadar işte ahlaklı, çok saygılı falan olduğundan bahsediyorlar. Yani E, sabah tesislere geliyormuş. Herkesin günaydın diye elini sıkıyormuş hala da. İşte çok efendiymiş falan. İşte yeni nesil oyunculara benzemiyor. O yeni nesil oyuncular işte abilerine saygısızlık yapar, elinde telefon takılır, kimseyi dinlemez falan. Hani öyle ya. İşte öyle değil falan diyenler var. Çok hoşuma gitti bu. Hani helal olsun. Hem Arda'ya hem Arda'yı yetiştiren ana babaya helal olsun. Daha on yedi yaşındasın. Türkiye'de bütün statlarda adın bağırılıyor. Arda, Arda, Arda falan. İşte herkes senden süperstar diye bahsediyor. Adın sürekli televizyonlarda, gazetelerde. Hani ben kendimi bozardım arkadaş. Ben kendime sahip çıkamazdım yani. Daha on yedi yaşındasın. Ee, gerçekten tebrik etmek lazım Arda'yı da Arda'nın ailesini de. Bunun dışında futbolcular stadın son maçlarda dolu olmasından dolayı çok mutlular. Yani tahmin ettiğinizden daha çok etkiliyormuş futbolcular stadın dolu veya boş olması, e, takımdaki atmosferi. Bu güzel. Ama şunu net söyleyebilirim ki takımdaki herkes genel olarak genel durumdan mutsuz. Yani takımdaki herkes, özellikle yabancı oyuncular sürekli hoca değişmesinden, sürekli belirsiz ortamı, belirsizlik ortamı içerisinde olmaktan dolayı mutsuzlar, huzursuzlar, çok huzursuzlar, rahatsızlar. Ee, Emre Belözoğlu iyiydi, niye gitti, niye ayrıldı anlamadık diyenler var. Zannedilenin, bizlere ısrarla servis edilenin, bizlere ısrarla anlatılanın aksine Vitor Pereira ile oyuncuların ezici çoğunluğun, yani bir iki oyuncu dışında ezici çoğunluğun hiçbir problemi olmamış. Hiçbir problemi olmamasının dışında Vitor Pereira için de çok iyiydi Pereira. Ee, niye gitti anlamadık, niye öyle oldu anlamadık diyorlar. Ee, bu sürekli oyuncu, hoca değişiminden son derece rahatsızlar. Vitor Pereira'nın gitmesinden dolayı da son derece rahatsızlar. İsmail Kartal için çeşitli şekillerde şunu duydum. Hani iyi hoca, karizması sıfır, liderlik özelliği hiç yok falan. Bunu, bu anlama gelen şeyler duydum ısrarla böyle birkaç kişiden birden. Ama iyi hoca diyorlar İsmail Kartal için de. Ee, dediğim gibi özetle sürekli hoca değişiyor olmasından bütün oyuncular ama özellikle yabancılar çok rahatsız. Tamam, bu net. Tahmin edilebilecek bir şey ama direkt bunu duymuş olmak da oyunculardan önemliydi. Çok rahatsızlar sürekli hoca değişiyor olmasından. Bu net. Şimdi takım içinde oyunculardan santrfor lazım e, lafı dolaşıyormuş. Bunu duydum. Yani oyunculardan bunu duymak enteresan. İşte Serdar yetersiz. Muhtemelen Serdar Dursun bile bunu kendi de düşünüyordur. Yani neticede bu takıma daha önce de konuştuk bunu. Üçüncü santrfor olarak alınmış. Hani sene içerisinde beş ila on maç arası belki oynar falan diye alınmış bir adam Serdar Dursun. Birinci santrfor oldu takımda. Serdar Dursun'u yetersiz buluyorlar. Berisha için çok genç yorumu yapıyorlar takım içerisinde diğer oyuncular. Yani ileride belki olur, çok ciddi potansiyeli var ama çok genç daha. Bize şu an için sağlam bir santrfor lazım diyormuş oyuncular bizzat. Hani takımın bunu söylüyor olması ilginç. Onu da paylaşmak istedim. Ee, başkanı anlayamıyorlar. Başkanı genel olarak anlayamıyorlar. Başkanla zaten bir iletişim problemi olduğunu anladım ben. Yani iletişim kopuk demek istemiyorum tam olarak ama değişik bir iletişim var başkanla aralarında. Çünkü bir defa öncelikle herkes başkandan korkuyormuş, korkuyormuş arkadaş kulüpte. Yani kulübün profesyonelleri için de geçerli, bu futbolcular için de geçerli. Herkes başkandan korkuyormuş. Hani Aziz Yıldırım'dan korkuluyor falan diye anlatılırdı. Çok daha acayip bir ortam var deniyor. Herkes başkandan acayip korkuyor. Bu da muhtemelen sağlıksız, kopuk bir iletişime sebep oluyor ki başkan bu rahatsızlıkların farkında değil.
Ve e, oyuncular bu arada hani yönetim e, katından, yönetim hattından en çok, hatta sadece Selahattin Baki ile muhataplarmış. Onu da öğrendim. Ee, başkanın maçlara gelmiyor olmasının sebebi hakikaten batıl inançmış. Bunu ilk duyduğumda ben geyiktir canım, olmaz öyle şey demiştim. Yok, hakikaten buna inanıyormuş başkan. Ben gidince maça yenemiyoruz, galip gelemiyoruz diyormuş. Ee, o yüzden batıl inancı nedeniyle uğursuz geldiğini düşündüğünden maçlara gelmiyormuş başkan. Yapacak bir şey yok, buna inanıyor. Ee, ve maalesef en önemli ve en tatsız haber. Umarım değişir bu durum önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde ama kendinize hazırlayın. Önümüzdeki sene Kim Min-jae yok arkadaşlar. <clears throat> Bu bizim Kim Min-jae işte iyi paraya satalım, kâr edelim falan isteğimizden dolayı da değil maalesef. Kim Min-jae'nin gitmek istemesinden kaynaklı bir durum. E, deminden beri anlattığım sebeplerden dolayı Kim Min-jae de çok rahatsız olan oyunculardan bir tanesi. Huzursuz bir oyuncu. Sürekli hoca değişmesinden, geleceğin belirsizliğinden falan çok rahatsızmış. Vitor'un gitmesine çok kızmış, üzülmüş o da. <coughs> Pardon. Taraftarı ve İstanbul'u çok seviyormuş, kulübü seviyormuş ama işte Fenerbahçe'deki ortamı kaotik buluyormuş, dengesiz buluyormuş. Hani geleceğin belirsizliğinden rahatsızmış. En önemlisi daha iyi liglerde, çok daha iyi takımlarda oynayabileceğini biliyor Kim Min-jae ve hani huzursuzluğu da eklenince ayrılmak istemiş. Bir mucize olmazsa Kim Min-jae sevdamız, Kim Min-jae macerası maalesef çok kısa sürecek. Maalesef durumlar böyle. Kim gelecek diye dışarıya bakarken içerideki durumu göz ardı ettik. Çok da dışarıya kapalı bir ortam olduğundan kulüpte haberi de çıkmıyor bu tip şeylerin. E, mevcut oyuncularımız arasında ne oluyor, ne dönüyor, hava nasıl, hayat nasıl devam ediyor bunu kimse farkında değil. Fenerbahçe'yi çok seven çok oyuncumuz var. Bu güzel bir şey. Ama onlar da dahil Fenerbahçe'den ayrılmayı düşünen, ayrılmak isteyen de çok oyuncumuz var. Fenerbahçe'de huzursuz ve mutsuz olan da çok oyuncumuz var. Bu kötü. Ve bir kez daha tekrar edeyim. Bak bu ligde Ertuğrul Sağlam şampiyon oldu. Sergen Yalçın, Okan Buruk, Abdullah Avcı şampiyon oldu. İsmail Kartal da şampiyon olur. Jorge Jesus fazla fazla gelir bu lige. Haydi haydi şampiyon olur ama e, bu ortamda hiçbir şey olmaz maalesef ve önümüzdeki kısacık dönemde bu ortam değişir mi? Daha iyiye gitme olur mu? İnşallah. Tabii ki eğer videoyu beğendiyseniz o like butonuna tıklarsanız beni daha çok kişinin önüne çıkarmış olursunuz. Ee, abone olursanız, eşinizle dostunuzla paylaşırsanız da çok sevinirim. Teşekkür ederim sizlere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.